Hap yutmak orucu bozar mı? Oruçlu bir kimsenin geçerli bir mazereti olmaksızın ilaç yutması orucu bozar. 2 ay ceza orucu tutması gerekir. Ancak oruç bozmayı mübah kılacak bir rahatsızlık, hastalık sebebiyle ilaç alınmış ise oruç bozulur. Bir gün kaza orucu tutması gerekir. Bir kimse oruç tuttuğu takdirde hastalanacağı veya hastalığının artacağı tıbben tecrübe ile biliniyorsa oruç tutmayabilir. İyileşince yalnız yediği günler sayısınca kaza orucu tutması gerekir.